Herkese merhabalar, bugün sizlerle Delta nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi buraya Delta yazıyoruz. Yazdıktan sonra ilk çıkana tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra sizi Delta indirme menüsüne yollayacak. Şimdi menüye girdikten sonra Android'e tıklayacaksınız. Önümdekini kapatmaya çalışıyorum. Aşağıda tıklayacağız. Oradan sarı butona basacağız. Bana siyah ekran verdi. Aşağıdaki iki, altı, yüz seksen dokuz tıklayacağız. Tıkladıktan sonra yine sarı butona basacağız. Galiba ekranım döndü. Ben de olarak yine basmam lazım, sizde de olabilir. İndiriyoruz. Ve indirdiğinizde sizde gerçek indirikse onu silmeniz lazım, kabul etmiyor. Ve iniyor, indirilmesini bekleyin. Video bu kadardı, bay bay, elim koptu yazarken bari atayım.